Hayırlı kandiller efendim. Sağ olun. Sağ Allah razı olsun. Selahattin Bey, bir saattir seni bekliyoruz ya. Amin amin amin.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
ذو العظمة الله أكبر.
اللهم إنا نسألك تمام النعمة ودوام العافية وحسن الخاتمة وعلوما نافعة ورزقا واسعة وأولادا صالحة. بسم الله الرحمن الرحيم. تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة. ولا تستوي الحسنة
هذا العموم أجمعين. فقال ربنا تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين.
والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله.
صل يا ربي على خير البشر، طه الطيب بخور والشجر، أو حبيب رونيا هم خاصمان، هر دو عالم صار ممرور روان، خاك پای أحمد أو بيت الحرام، لو شريف زمزم ركن مقام. صل يا ربي على خير الورى، ما تزيغ الشمس في سبع العلا. ببيت الصلاة.
صلاة الله سلام الله عليك يا رسول الله. صلاة الله سلام الله عليك يا حبيب الله. Affeyle aman Allah'ım. Bizi affeyle aman Allah'ım. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin النبي ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Cennet içre cemalini görenlerden eyle bizi. Ya Hayyu ya Kayyum ya Samed, ihsanına yoktur adet. Firdevs bahçesinde ebed kalanlardan.
Geceniz, gündüzünüz, hayatınız ve mematınız Yüce Rabbimizin emretmiş olduğu şekilde sürdürebilen kullar cümlesine Yüce Rabbim sizleri de bizleri de ilhak eylesin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şeriflerinde bu geceyle ilgili şöyle buyuruyorlar. Şaban ayının on beşinci gecesi geldiğinde gecesini ibadetle, gündüzünü de oruçla geçirin. Çünkü bu gece güneş battıktan sonra kainatın yaratıcısı Yüce Allah Azze ve Celle bütün rahmeti İle dünya semasına iner ve şöyle buyurur: Yok mu rızık isteyen, kendisine rızık vereyim. Yok mu istiğfar isteyen, tevbe isteyen, onun tevbesini kabul edeyim. Yok mu hastalığa düçar olanlar, onlara şifalar vereyim. Yok mu isteyen, yok mu onu isteyen, yok mu şunu isteyen diye buyuracaktır. Yüzümüzün akıyla, ey alemlerin Rabbi Allah'ım, işte ben fakir kulunum, senden isteyebiliyorum diyebilmemiz için birkaç şartı yerine getirebilmemiz lazım aziz cemaat-i müslimin. Bunların birincisi ve olmazsa olmazı imanın halavetini, imanın tadını almaktır. İnandım demek sadece yeterli değildir. Bu dünya hayatında, yaşadığımız coğrafyada inandım dediği halde fiiliyatı, ameli, imanı ile çelişen birçok insanla karşılaşıyoruz. Eğer bizler A'dan Z'ye inanmış bir toplum isek, bu toplumdaki bozulmalar, dezenformasyonların sebebi nedir diye insan kendi kendisine sorar. Hani şair diyor ya, imandır o cevher ki ilahi ne büyüktür, imansız olan paslı yürek sinede yüktür. Eğer amele dönüşmeyen bir iman var ise, amele dönüştüremediğimiz bir iman sadece bedenimizde bir yük olmanın ötesine geçmemektedir. Yüce Rabbim katında makbul olabilmek için imanın halavetini almak birinci vazifemizdir. İkinci vazifemiz, bugün burada da ifa ettiğimiz iman olur da namaz olmaz mı? İmanın hemen akabinde birçok ayeti kerimede hep namaz bizim karşımıza çıkar. Kabirde namaz hususunda sorgu sualini güzelce veren bir mümin, inanıyoruz ki en yakın ve en güzel, en kolay şekilde Yüce Rabbimizin cennetine vasıl olacaktır. Namaz kılmak, Es-salatu imadu'd-din, namaz dinin direğidir. Onun için ayeti kerimede وَأْمُرْ اَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا, ehline namazı emret, sen de ona devam et buyuran Yüce Rabbimizin emrine boyun eğerek her bir vakit, çağrıldığımız o beş vakitte de buyur ya Rabbi, emrine amadeyim ya Rabbi diyerek salata ve Allah ile en yakın mertebe olan secdede buluşmaya koşmayan bir mümin bu gece tekrar tekrar düşünmelidir. Bir üçüncüsü tevbe istiğfar, güzelce tevbe edebilme.
Elbette ki bizler aciz kullarız. Elbette ki bizler günah işlemeye meyyal olarak yaratıldık. Ama günah işlemekte ısrar etmek, ileride inşallah tevbe edeceğim gibi bir düşünceyle hareket etmek çok yanlıştır. Ve şeytanın bizlere en çok öğrettiği ve bizi gaflete düşürdüğü meselelerin başında tevbe gelmektedir. Hocam daha on dokuz yaşındayım, yirmi yaşındayım, hele biraz yaşım ilerlesin sonra tevbe ederim diyen kardeşlerimize hep şunu söylüyoruz. Mezar taşlarının üzerinde yazıyor ya, Hasanoğlu Veli, Velioğlu Hasan. Hayır, onlar bizim gördüğümüz şeylerdir. Orada asıl yazan şey şudur: ben dünya hayatında birçok şeyi yapmak için bekliyordum ama ömrüm yetmedi. Olabilir ki tevbe istiğfar etmek için, Yaradan'dan af dilemek için vaktimiz yeterli olmayabilir. Bu sebeple hiçbir kardeşimiz vaktini geçirmeden en yakın zaman olan bu geceden itibaren tevbe istiğfar etmelidir. Yüce Rabbim tekrar hepinizden razı olsun. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakki ve ila tariqin müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Ya Rabbel alemin, ya Erhamer Rahimin, ya Mücibes sailin. Allah, huffaz, evliya, ulema, şüheda ve bir cümle hamele-i Kur'an'ın da ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Hasıl olan sevabı, mağrip ile meşrik arasında yatan, isimleri unutulmuş, nesilleri kesilmiş, hak ile yeksan olmuş. Yok mu bize de bir Fatiha diye bekleşen, bir cümle mümin ve müminatın da ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, hasıl olan sevabı uzaktan yakından buraya teşrif etmiş, el açmış amin diyen bu cemaat-i müsliminin, Ya Rabbi, memleketimizi ve sair İslam memleketlerini her türlü kazalardan, belalardan, afetlerden, musibetlerden muhafaza eyle ya Rabbi. Bundan birkaç hafta önce ülkemizde gerçekleşen deprem dolayısıyla vefat eden bütün kardeşlerimizi engin rahmetinle muamele eyle ya Rabbi. Deprem dolayısıyla berhayat olan, senden şifa bekleyen, hastanelerde, evlerinde, çadırlarda senin engin rahmetini bekleyen, senin Eşşafi ismin hürmetine vereceğin şifayı bekleyen kardeşlerimize acil, kamil şifalar nasip eyle ya Rabbi. Hayırların fethi, şerlerin defi için hasreten depremde hayatını kaybeden, vefat eden kardeşlerimizin ervahı için Lillahi Teala'l Fatiha.
Çekil canım yoldan, bir çekilin canım.
Yaslanmayın, buna yaslanmayın. Üstünüze düşer ha.
Yavaş yavaş verecek hep.
Almayanlar gelsin, almayanlar. Bir tane
Evet, inşallah Allah'ın izniyle Allah'ımıza binlerce şükürler olsun. Bu günleri bize göstermek ve bu günleri bizlere nasip ettiği için yerden göklere kadar binlerce şükürler olsun Allah'ımıza ve Hazreti Muhammed'e binlerce salavatlar olsun. Bu geceler bizler için, Müslümanlar için, müminler için büyük bir fırsattır. Bunu değerlendirmemiz gerekir. Büyük bir fırsattır. Pişman olmadan birbirimize yardımcı olmaktır, birbirimize dua etmektir, birbirimizi sevmektir. Komşumuzu, çocuklarımızı, ailemizi, çevremizi, milletimizi, vatanımızı birbirimize sevmek ve birbirimize dua etmektir bunun amacı. O, bunu yaptıysak Allahu Teala da bizi sevecek, Peygamber Aleyhisselam'ın sünnetini yerine getirmiş olacağız. Çok güzel ve çok memnunuz. Sizden de Allah razı olsun. Sizlere de hayırlı olsun. Cümleten Allah razı olsun. Allah muvaffak eylesin inşallah.
Ee, bütün İslam aleminin Berat Kandilini kutlarım. Tüm İslam için Allah'tan bütün İslam, İslam aleminin tövbelerini kabul etmesini, kandilin mübarek olmasını dilerim. Depremde de kardeşlerimizin bütün vefat eden akrabalarını Allah'tan rahmet dilerim. Yaralara da acil şifalar dilerim. Rabbim milletimizden razı olsun. Kandili mübarek olsun inşallah. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.